Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı geceler arkadaşlar. Bugünkü dersimiz inşallah Leyse'nin amelini yapan mal Hicaziye dediğimiz bir de late. Bu ikisinden bahsedeceğiz. E, malumunuz hala bizim konumuz nevasih konusudur. İşte kane, kade, inne ahavatları, e, leyse, e, ondan sonra la li nefi cins, bunları işledik. Bugün de huruful leti ta'melu amelu leyse, leyse'nin amelini yapan harflerden bahsedeceğiz. E, amelin, leyse'nin amelini yapan harfler iki tanedir. Birisi el ma'ul hicaziyetu, ma hicaziye dediğimiz, ikincisi de late. Bakalım ilk başta e, ma-i hicaziye'den e, bahsedeceğiz. Ma-i hicaziye nedir? E, mana, nasıl amel yapıyor? Onu göreceğiz. Hiye bu ma-i hicaziye min hurufun nafiyeti, nefi edici harflerdendir. Elleti o nefi edici harfler ki ta'melu amelu leyse. Leyse'nin amelini yapan nefi edici harflerdendir. Yani leyse gibi nefi ediyor bu harf. Ve aynı zamanda leysen, yani zaten leyse'nin amelini yapması leyse gibi nefi edici bir edattır. Feterfa'ul mubteda'a ala ennehu ismuha, yani feterfa'ul mubteda'a ala ennehu ennehu ismuha, yani mubtedayı raf yapıp kendine isim kılar ve, ve tansibul habara ala enneha haberuha, haberi de nasb yapıp kendine haber kılar. Normalde haberin hakkı merfu olmaktır. Ama bu haberi nasbe dönüştürüp kendine has bir haber yapar. Biz deriz e, haberu ma. Ve ta'melu ma'ul hicaziyetu hada'l amele bi arba'ati şurutin. Tabi bu ma-i hicaziyenin leysenin amelini yapabilmesi için dört tane şart olması lazım. Bu dört şart yerinde olursa o zaman e, leysenin amelini yapar. Yani leyse gibi tarfa'ul mubteda'a ala ennehu ismuha ve tansibul habara ala enneha e, haberuha. Birinci e, şart ella tez, e, teza, ella tezi, tezadu ba'daha in.
Ondan sonra bir yine muhaffafe olmayacak. Yine şartiye olmayacak. Ya da herhangi bir in olmayacak ondan sonra. Ondan sonra yani ma'dan sonra herhangi bir in e, olmayacak. Ella yetekaddemel habara ala ismi. Haberi ismin ella yetekaddemel haberu ala ismi yani ala ismi ma ma'nın ismi haberi ma'nın isminin üzerine dahil olmayacak. Yani gelmeyecek. İsimden önce gelmeyecek. Eğer ki haberi isimden önce gelirse ma artık ma sadece nefi edatı olur. Amel e, leysenin amelini yapmaz. Ella üçüncü olarak Ella yentakida nefyi haberiha bi illal istinaiye. İlla istinaiye istinaiye ile onun haberinin nefiliği kesilmez. Yani malumunuz ma e, yani bazı yerlerde illa istisnaiye kendinden önceki gelen menfi ismi kendinden sonra e, olumlu kılıyor. Yani önce illadan önceki parça e, olumsuzdur ama illa geliyor istisna ediyor. Diğer ondan sonrakini de olumlu kılıyor. Bu durum olmayacak. Olursa olmaz. Kema fi kavli Teala ve ma Muhammedun illa rasulun kad halet min qablihi rusul. Bu ayette olduğu gibi ve ma Muhammedun Muhammed değildir. Bak nefidir. İlla ancak Muhammed'dir Resulün ancak Resul'dür. Burada illa Muhammed'i nefi iken burada menfi, e, olum, olumlu yani burada olumsuz iken burası da olumlu yapıyor. Yani Muhammed ancak Resul'dür. Yani bu durum olmayacak. Böyle olursa burada fema nafiyetun muhmeletun gayru amiletun amelu leyse. Leyse'nin amelini yapmıyor. Sadece muhmel nefi edici bir madır. Li iktirani haberiha bi illa. Haberinin illa ile beraber gelmesinden dolayı. Burada artık Muhammedun mubteda merfu alamet rafi damma zahire ve illa edatu istisna gayru amile ve rasulü haberu merfu alamet rafi damma zahire. Bu e, yani bu illa ile istisna olursa böyle olur irabı. E, dördüncü ise biz dedik dört şartla bir, iki, üç, dördüncü şart اَلَّا يَتَقَدَّمَ مَعْمُولُ خَبَرُهَا عَلَى ismiha. Haberinin ma'mulu isminin üzerine gelmeyecek. İlla اِذَا كَانَ مَعْمُولُ zarfan ev ca'em ev mecruren. Ancak eğer ma'mul car, e, mecrur ya da zarf olursa, şibe cümle olursa feyecuzu hineyze en yetekaddeme alel ismi. O zaman haber isimden önce gelebilir. Eğer e, car mecrur bir de zarf ise.
Diyor ki فَاِذَا اسْتَوَ اسْتَوْفَتْ مَا الْحِجَازِيَةِ هَذِهِ الشُّرُوطِ عَمَلَتْ هَذَا الْعَمَلَ. Eğer ki diyor Maya Hicaziye bu şartları taşırsa, bu şartlar yerinde olursa o zaman leysenin amelini yapar. Nahune gibi örneklerde ayette bakalım. Nahu kavli Teala ve ma hâzâ beşera. Yusuf suresinde yani bu beşer değildir. Ma hicaziyetun amiletun amelu leyse, leysenin amelini yapmıştır. Leyse, leysenin ameli neydi? Tarfa'ul ism, tarfa'ul mubteda'a ala enneha ismuha ve tansibul habera ala enneha haberuha. İsmi mubtedayı raf kendine isim kılar, haberi de nesb kendine haber kılar. Burada hâzâ ismu işaret mebniyyun fi mahalli raf ismu ma hicaziye. Ma hicaziyenin ismidir. Fi mahalli raftır. Zaten ismu işaretler biz dedik hepsi mebnidirler. Tesniyeler hariç. Hâzâni hâtâni hariç. Ve beşeren haberu ma mansuh alamet nasb el fethatu zahira. Bu kadar basit. Ve kavlihi Teala ma hunne ummahatihim. Ma hicaziyetun amiletu amelu leyse ve hunne demir muttasıl mebni fi mahalli raf ismu ma el hicaziyeti ve ummahatihim haberu ma haberu ma el hicaziye mansub alametu nasbi el kesre niyabeten anil fetha. Çünkü cem لأنه cem muannes salim, çünkü cem muannes salim olduğu için ve muanneslerden nasbesi kesre ileydi. Bunu okuduk geçenki derste. O ise demir muttasıl mebni fi mahalli cer mudafun ileyhi. Zaten biz dedik isimlere yapışan bütün zamirler mudafun ileyhidir. Buraya kadar anladık. Yani ayet üzerinde birinci ayet, ikinci ayet olarak getirdik. İki ayet getirdik Kur'an'da. Bizim derslerimiz hep örnekleri ayetlerledir. Ayetlerin irabını yapıyoruz. Mel, e, melhuzatun bir hatırlama, bir not. Yecuzu ihtiranu ismu mal hicaziyeti bi min. E, ma hicaziyenin minle gelmesi caizdir. Yani ma hicaziyenin ismi minle gelmesi caizdir. Ve minu kavli Teala, ona örnek ise Allah-u Teala'nın şu sözü: فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزٍ. Burada ve min harfu cerdir. Ve ahadin ismu ma merfu mahallen mecrur lafzan bi harfu cer min. Yani mahallen zaten biz e, mecrur e, isimlerin e, e, irabını yaparken eğer merfu ya da mensup geldiğinde deriz ki lafzan mecrur, mahallen mensup ya da merfu. Burada da e, ma'nın ismi olduğu için mahallen e, merfu'tur, lafzan da mecrurdur minle.
Yecuzu ihtiranu haberu mal hicaziye. Ma hicaziyenin haberiyle beraber gelmesi caizdir. Bil, e, caizdir. Yani manın haberi caizdir gelmesi ne ile? Bilbai bayla. El carreti harfi cer olan bayla gelmesi caizdir. Nahu kavlihi Teala ve ma rabbuke bi gafilin amma ya'melun. Ee, burada da ve ba harfu cerdir ve gafilun haberu mal hicaziye amiletu amel leyse mansubu mahallen mecrurun lafzan bi harfi cer. Ya buraya baktığımız zaman ve ma rabbuke rabbu bu manın ismidir zaten kaf mudafı ileyhidir. Bir harfi cer gafili ismi mecrur fi mahalli raf fi mahalli nasb haberu madır. Amma ya'melun iste fiil bunlar da e, harfi cer ve zamir. O zaten o kavli Teala ve ma rabbuke bi zallamin lil abid burada da olduğu gibi e, فظلام خبر ما العاملة عمل ليس منصوب محلا مجرور لفظا بحرف جر. محلا مجرورdur. E, harf-i cerle de mec, e, harf-i cerle lafzan mecrurdur. Mahallen de mansuptur. Ma'nın e, neyidir? E, haberidir. Zaten biz haberden bahsediyoruz. Haberi de mensup olmaz. Bu ma hicaziye dediğimiz ma. Şimdi late geldiğimiz zaman e, late yara en nuhatu nahivciler e, yani şöyle görürler. Ennehu murakkabun min la en nafiye. Zaten la her zaman late biz deriz ki late iki parçadır. Şimdi iki parçasını söylüyor. Birinci parça la nafiyedir. Ve zidet aleyha ta'u te'nisil meftuha fethali olan ta'i tenise üzerine ziyadeleştirdik. Normalde biz şu ana kadar okuduğumuz derslerde biz her derdik ki bu ta tenis cezimlidir. Darabet, ketebet, hiye kalet, hiye ketebet, hiyet yani hep cezimlidir. Ama diyor burada late yapışan t, late harf olduğu için cezimli değil de fethali olarak yapışıyor. E, li te'nisil lafzi ev li ziyadetin nefi. İki çeşitten dolayıdır. Zaten bu konu Basri Kufiler arasında olan ihtilaftır. Bazıları e, Kufilere göre işte lafızdaki o la e, tenislik içindir. E, Basrilere göre hayır ziyade nefi içindir. Biz her ikisini yani genel alıyoruz. Yani diyoruz ya işte bu la te'deki la tenis tenislik için la, e, fazlalaştırılmış tadır ya da nefi için fazlalaştırılmış bir tadır.
İsti'maluha, onun kullanışı, testa'milu late, late kullanılıyor. Fil es esalibil arabiyyeti, Arapça üsluplarda, elleti tedullu alel esefi, yani e, özgünlüğe, e, yani affedersine ifade eden, yani özgünüm maalesef, bunu ifade etmekte kullanırlar. Vel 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 asi li şeyin fata evanuhu ve la yumkinu irca'uhu, yani bir e, bir şeyin, geçen bir şeyin teessürü ya da geçen bir şeyin e, maalesef ya da üzüntüsü için kullanılır bu late. Ya zaten late mana olarak keşke öyle olmasaydı, keşke böyle olsaydı, çok üzgünüm. Bu manada kullanılır late. Burada da onu söylemek istiyorum. Late Arapça üsluplarında esef için, yani özgünlük için kullanılır. Tabi bu özgünlük de geçen bir şey için ve dönüşü e, mümkün olmayan bir e, şey, bir geçen bir şeyin üzüntüsünü dile getirmek için kullanılır. Ve zalike an tariq nefyi zemenil mudaf lil hadith ellezî fâte evanuhu. Yani zaten e, şu şu yolla zaman, yani şu an bu geçen zamanı şu anki zamana bağlayıp geçen zaman üzerine teessüflük için kullanılır ya da özgünlük için kullanılır. Zaten örneklerde gelecek, bakacağız. Hükmuha, bu latenin hükmü harfun nefyun nasihun mebniyun alel fethi. Yani biz lateyi irab yaptığımız zaman cümlede late geldiğimiz deriz ki late harfu nefyin nasihun mebniyun alel fethi. Ta'melu amelu leyse haythu tedhulu alel cümletul ismiye. Yani nasıl leyse'nin amelini yapar? Cümle-i ismiye gelir. Fiil fiile gelmez. Cümle-i fiiliye gelmez. Feterfa'ul mubteda'a, mubtedayı raf yapar ve yusemma ismuha, onun ismi diye isimlendirilir o raf ettiği mubteda. Ve tansibul habara, haberi de nasb yapar ve yusemma haberuha, ve onun haberi diye isimlendirilir o nasb ettiği haberi. Velakin fakat la yuzkeru ma'aha, onunla beraber zikredilmez illa ahadu ma'muliha. Onunla beraber ancak iki ma'mulundan bir tanesi. Hani e, iki ma'mulü vardı, isimle haber. O iki, yani e, o iki unsurundan bir tanesi zikredilir. Vel galibu e, zikrul haberi ve hasbul ismi. Yani çoğunlukla haberi e, zikredilir, e, şeyi de hasfedilir.
İsmi de hasbedilir. Örneğe baktığımız zaman kema fi kavli teala ve la tahine menasin denildiği zaman fava burada vav haliyedir. Kendinden önceki olan cümlenin hal durumunu bildiriyor. La taharfu nefyun nasihun ya'melu amelu leyse mebniyun alel fethi. Bütün harfler mebnidir. Bunu biliyoruz. E, ve ismu late ise mahzufun. Late'nin ismi burada hasbedilmiş. Takdiruhu el-hinedir. El-hinudur. La telhinu hine menasi. Yani e, burada ve takdiru ve la telhinu hine menasi zaten diyor. Manası da budur. Leysel vaktu vakten necati. Yani vakit kurtulma vakti değildir. E, ve, ve meferrin, yani kurtuluş ya da kaçma vakti değildir. E, haythu burada huzife ismuha, e, ismi hasfedildi ve takdiruhu el-hinudur. Manasını söylüyor. Hine ise haberu late mensubu alamet nasb ve fetha zahire. Zaten menasin mudaf hine mudafun ileyhi oluyor. Yani burada e, en bize biraz e, şey gelen ayetler olarak da Kur'an-ı Kerim'de bir bu lata hakkında iki ya da yanılmasam bir ya da iki örnek var. Bu kitapta bir örnek almış. E, late de e, leyse'nin amelini yapar. Şartları yoktur. Hiçbir şart, yani May Hicaziye gibi değil. May Hicaziye'de biz dedik dört tane şart olması lazım ki e, leyse'nin amelini yapsın. O dört şart olmazsa normal ma may e, nafiyedir. Normal harfun nefi nas e, mebni olarak e, irab alır. Ama late öyle değil. Late sadece e, teessüflük için, geçmiş bir zamanın esefliği için kullanılır. Dönmeyecek bir şey için, yani geçmiş zamanda olan ve dön, dönülmesi mümkün olmayan bir şeyin teessüflüğü için kullanılır. Hiçbir şartı da yoktur. Leyse'nin amelini yapar ve sadece tek bir farklılığı vardır latenin. O da nedir? E, ismi ya da haberi cümlede mahzuf olarak gelir. Çoğunlukla e, örneklere, ayetteki örneklere baktığımızda çoğunlukla haberi e, mahzuf gelir. Şey ismi mahzuf gelir, haberi zikredilir. Ve la tahine menasin örneğinde olduğu gibi ve la te'elhinu hine menasindir. Burada el-hinu ismi hasfe gitmiştir. Manası da vakit kurtuluş vakti değildir.
Hani nefi bu la şey için kullanacak ya, e, nefi edecek, leysenin ameli de manasını da alacak. Şimdi biz e, ilk başta anlattık, dedik bu iki e, harf la bir de ma, bu ikisi leysenin amelini yapıyor. Ama sadece irab olarak leysenin amelini yapmıyor. Aynı zamanda nefilikte de leyseye benziyorlar. Zaten nefi edici olmasalardı leysenin amelini yapmazlardı. İkisi de leyse gibi nefidirler. Cümleyi ismiye gelirler. Cümleyi fiiliye gelmezler. Dolayısıyla cümleyi ismiye geldiklerinde mubteda haberde bir değişiklik yapar. Bu da nevasıh konusuna giriyor. Ee, nevasıh konularımızda bir iki konumuz kaldı. Ee, önümüzdeki e, hafta Cuma Zanne'yi okuyacağız. Ee, Zanne ve ahavatuha, Zanne ve kardeşlerini, nevasıh konusunu bir iki derste bitireceğiz. Daha sonra mef'ulat konusuna geçeceğiz. Ee, yani mef'ulun bihi, mef'ulun mutlak e, ya da mensubat konusuna geçeceğiz. Önce beş e, mef'ulü okuyacağız. Sonra temyizdir, haldir, bunları okuyacağız. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. E, bu P D F'yi de şeye atıyorum. Gruba atıyorum. Gruptan da bakabilirsiniz. E, yani bugün e, biraz e, P D F düzenleme vaktim olmadığı için herhangi bir e, bu dersi işleyecektik. E, normalde ben hazırlıyorum e, çoğu örnekleri. Bugün e, vaktim az olduğu için ben de e, elimde bulunan bir kitapta bu fotoğrafı çektim. Çekip bu fotoğraf üzerinden anlatmak istedim. Fotoğrafta da gayet güzel örnekler Kur'an'dan getirilmiş. Ee, inşallah e, anlamışsınızdır, vadah olmuştur. Ee, sorularınız varsa sorularınızı sorabilirsiniz. Yarın da sarf dersimiz var saat dokuzda. Ee, Pazar günü pratik Arapça dersimiz var. Yarınki dersimizde görüşürüz. Hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.